Merhaba çocuklar. Evet, e, bugün e, E B A T V'de paralel kenarla yamuğu pazartesi vermişti. Bugün eşkenar dörtgen, dikdörtgen ve kare anlatıldı. Ben biraz tabii geriden takip ediyorum ama e, Cuma'ya kadar da inşallah tamamlarız. Diğer konuya da geçeriz. Çocuklar, öncelikle ben e, biraz çokgenlerin e, ilgili değişik e, tipte sorular çözmek istiyorum. Bunları da bitirelim. Sonra da yeni konuya anlatım, yeni konuyu da anlatacağım sizlere. Takipte kalın. Kenar sayısı on üç olan bir çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı. Şimdi iç açıları şöyle yapayım. Evet, görüyorsunuz değil mi? İç açıların ölçüleri toplamı diyor çocuklar. Bakın burada neydi iç açılar ölçüsü? N eksi iki çarpı yüz seksendi. Artık bunu biliyorsunuz. Kenar sayısından iki çıkartıyorsunuz ve yüz seksenle çarpıyorsunuz. Yani on bir çarpı yüz seksen. Değil mi çocuklar? on bir ile yüz sekseni çarparsanız sonucu bulursunuz. Çarpalım. on bir çarpı on sekiz. sekiz kere bir sekiz. bir kere bir bir. sekiz dokuz bir. Evet. Kaçmış? bin dokuz yüz sıfır da ekleyelim. bin dokuz yüz seksenmiş. Tamam mı çocuklar? Çarpın on bir ile on sekiz. Sonra yanına sıfır ekleyin. Peki, çok güzel. Aferin size. Şimdi geçelim şu soruya. Bir köşesinden çizilen köşegenlerle en fazla on üç üçgen oluşturulan. Ha, üçgensel bölge. Bakın ne diyor burada? Üçgensel bölge diyor. Yani bir çokgenimiz var. Bir köşesinden çizilen köşegenlerle en fazla on üç üçgen oluşturulan düzgün çokgenin bir kenar uzunluğu altı ise çevresi kaçtır demiş. Şimdi önce kaç kenarlı olduğunu bulalım bunun. Yani şöyle düşünün, ben şu küçük bir örnekle açıklayacağım. Diyelim ki bu altıgen olsun. Hani bilmiyoruz da altıgen. Neydi? Bir köşesinden çıkan köşegen sayısı. Evet, şöyle şu köşe, köşeyi aldım ben. Bunu da alabilirsiniz. Hiç fark, buradan da alabilirsiniz. Fark etmez. bir, iki, üç köşegen oluşuyordu. Yani n eksi üç tane. Peki kaç tane üçgensel bölge oluşuyordu? dört. N eksi üç tane köşegen ama n eksi iki tane ne oluşuyordu? Üçgen oluşuyordu. Tamam mı çocuklar? Üçgensel bölge. Peki burada kaç tane üçgensel bölge oluşmuş? on üç. O zaman n eksi ikiyi neye eşitleyeceğiz? on üç eşitleyeceğiz. Buradan da kenar sayısını bulacağız. Demek ki kenar sayısı kaçmış? on beşmiş ki bakın iki eksi formülümüz neydi? N eksi iki tane üçgen oluşuyordu. Kenar sayısından iki çıkarırsak üçgensel bölge sayısını buluyorduk. Peki kaçgenmiş bu? on beşgenmiş. on beşten iki çıkınca on üç kalır çünkü. Peki on beşgense bu. Her biri altı santimetre ise düzgün on beşgen ya bu. Düzgün on beşgen bu. Neymiş? Düzgün on beşgen, tamam mı? Peki her biri altı santimetre kaç kaç kenarı var? on beş. on beş çarpı altı ne yapar? beş kere altı otuz değil mi? doksan. Kaç santimetreymiş? doksan. Anladınız mı? doksanmış. Bu da böyle. Peki şuna bakalım. Bir iç açısının ölçüsü bir dış açısı ölçüsünden yüzde elli derece büyük. Bakın hemen bir denklem sorusu. Şöyle bir çokgen çizdim ama bunun devamını yaptırmıyoruz. Çünkü düzgün çokgenin kaç kenarlı olduğunu bilmiyoruz. Bakın şöyle bir çokgen yaptım. Üç kenarını çizdim. Tamam mı çocuklar? Şöyle uzattım. Şurası iç açıydı çocuklar. Şurası dış açıydı değil mi yavrular? Evet. Şimdi